Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Daha önce bir akciğer grafisi dersi anlatmıştık. Sonra bazı arkadaşlarınızdan istekler geldi. Bu istekler direkt karın grafisinden başladı. Tomografilere kadar gitti. Ama zamanım oldukça bu kadar uzun sunumları hazırlamak için zorlandığımı söylemek isterim. O yüzden ilk önce direkt karın grafisiyle başladık. Belki ileride bir toraks tomografisiyle ilgili bir ders hazırlamayı düşünüyorum. Ama beyin tomografisi falan işlerine girersek iyice işler karışacak. Şimdi asıl direkt karın grafisi diye bahsediyoruz ama bizim için önemli olan biliyorsunuz ayakta direkt karın grafisi. O yüzden ayakta direkt karın grafisine başlayalım. Hızlı bir şekilde gidelim. Bu dersi bölmeyi pek düşünmüyorum. O yüzden tek ders olarak işlememiz daha faydalı olabilir. Sevgili arkadaşlar, direkt karın grafisi akciğer grafisine göre kısıtlı tanı olanaklarına sahip. Özellikle akut batın tablosunda değerlendirmesi için kullanılmaktadır. Ve günümüzde tabii tomografi çıkıntı, yiğitlik bozuldu hikayesiyle beraber direkt karın grafisinin biraz popülaritesi düşmüş olmasına rağmen temel tıp eğitimi içerisinde bilinmesi gereken grafilerden bir tanesi. Tabii bu bizim için akut batın tablosunun klinikle beraber tanımlanması için önemli bir araç olarak hala günümüzde karşılığımızda bulunan bir yöntem. Tabii baktığımız zaman bir ayakta direkt karın grafisi var. Birazdan göreceğiz. Gastrointestinal sistem için önemli. Yatarak direkt karın grafisi ise genellikle retroperitonu ve üriner sistemi incelemek için görülen bir yöntem. Bir de lateral dekübit direkt karın grafisi var. Sevgili arkadaşlar, tabii ki ilk önce anatomik lokalizasyonla başlamamız gerekiyor. Anatomik lokalizasyonla baktığımız zaman aslında direkt karın grafisinde ve diyafragmalarında ve iliak krestinde görülmesi gerekiyor. Bu aslında bizim için pelvis kemikleriyle de beraber değerlendirebileceğimiz bir kriter. Ama bu kritere uymayan bir grafiğiyle karşı karşıyayız. Şimdi bir bakalım her şeyden evvel. İliak krestten bahsettik. İliak krest burası. Burada çekum gazı var. Mesaneyi görmektesiniz. Sigmoid kolon gazı da burada ve transvers kolonu görüyorsunuz. Sol böbrek lokalizasyonu ise burası. Burada da bir sınır görmektesiniz. Bu da birazdan göreceğiz. Bu da psoas sınırı. Şurada da splenik fleksurumuz var ve torakal 12 vertebramız var. 11. kostamız burada ve burada da mide gazı olması gerekiyor. Bu şekli ben Susan O'Hagan adlı bir doktorun internetteki PowerPoint prezentasyonundan aldım. Onun için Suzan ablaya ayıp olmasın, ismini burada anmak yerinde olur.
Eskiden baryum çok sık kullanılırdı. Bakın burada mide ve duodenumu size gösterecek bir pasaj geçişi, baryum geçişi gözlenmekte. Bunu da lokalizasyon olarak mide, duodenum ve jejunum için aklınızda tutabilirsiniz. Tüm ince bağırsaklar gene baryumla burada gösterilmiş durumda. Bu da baryumlu bir kolon grafisi. Kolon grafisini görüyorsunuz. Ne kadar büyük bir kolonumuz var. Tabii baryumun etkisiyle de biraz dilate olmuş durumda. Her zaman olduğu gibi direkt karın grafisinde de koyu siyah bir takım bölgeler var. Açık beyaz bölgeler var ve gri bölgeler var. Bir de daha açık beyaz bölgeler var. Yani sonuçta siyah, beyaz, gri ve açık beyaz dediğimiz dört farklı renk görme imkanına sahibiz. Direkt karın grafisinde veya ayakta direkt karın grafisinde. Kabaca bakacak olursak siyah hava gaz demek. Beyaz kalsifikasyon, gri yumuşak doku, koyu gri ise yağ dokusunu, yoğun beyazlar ise metal yabancı cisimleri belirlemekte kullanılıyor. Koyu siyah bölgelerin gaz olduğunu söylemiştik, hava olduğunu söylemiştik. İntraluminal gaz normal ama ekstraluminal gaz ise anormal. Kalın bağırsak çapının 55 mm, ince bağırsak çapının 35 mm, çekumun da 80 mm üzerinde olmaması gerekir. Yalnız bu rakama takılmayın. Birazdan size daha basit bir rakam, daha doğrusu bir formül aktaracağım. Bu formülde şu, 3-6-9 kuralımız var. İnce bağırsak 3 santim, kalın bağırsak 6 santim, çekum ise 9 santimlik bir yapıda olması lazım. Demek ki 3, 6, 9 kuralı ince bağırsak, kalın bağırsak ve çekum için uygulanabilir. Peki bir ekstraluminal bir gaz söz konusuysa bunun için nereye bakacağız? Tabii ki direkt olarak diyaframın altına bakacağız. Akciğer filminde daha rahat görülme şansı var. Bir de biliyer sisteme bakacağız. Bazen de bağırsak duvarının kendi içinde de gaz olabilir. Bunu da ekstraluminal gazın sebepleri arasında sayabiliriz. Hava dedik, bir kere midede her zaman hava olacak. İnce bağırsakta 2-3 lupta hava görülme şansı var. Rektum ve sigmoidde her zaman hava var. Bunun zaten rektumda hava olmasını biraz sonra klinik olarak önemini göstereceğiz. Kalın bağırsaklarda da değişik miktarda hava olma şansını mutlaka bir kenara not etmeliyiz. Bizim abdomende serbest olan havaya, periton içindeki her serbest hava eğer çok fazla olursa buna pneumoperitoneum adını veriyoruz. Retroperitoneal hava da olabilir. Eğer bağırsaklarda hava çok fazlaysa buna pneumatozis intestinalis adı verilmektedir. Eğer biliyer sistemde bir hava varsa buna pneumobilia denmektedir. Eğer hastaya bir grafik çektirecekseniz önce 15-20 dakika oturup pozisyonda olması havanın değerlendirilmesi için önemli bir kriter olarak kabul edilir.
Havanın nedenleri birinci sırada perfore peptik ülser gelmekte. İkinci sırada travma, üçüncü sırada gene perfore divertikülit, dördüncü sırada perfore karsinoma ve bunlara ek olarak da eğer hasta bir cerrahi geçirmişse en önemlisi 5-7 gün içerisinde bunlarda hava olma şansı normal olarak kabul edilir. Çok ender olsa da sirozlu hastalarda akciğerin hiperinflamasyonu ve diyafragmanın düzleşmesiyle karaciğer diyafragma arasına bağırsaklar girebilir. Bakın burada bağırsak anslarını görmektesiniz. Hausturalar kaybolur. Bu oldukça ender görülen ama film olarak ilginç olduğu için bunu buraya koydum. Subdiyafragmatik hava sağda daha kolay tespit edilebilir mide havasıyla karışmaması için. Posterior anterior akciğer grafisinde ve lateral dekübitte görme şansına sahibiz ve gördüğünüz üzere bir yarım ay belirtisi olduğu için buna da kresent yani yarım ay işareti adı verilmektedir. Çocuklarda görülen nekrotizan enterokolitte masif bir hava olur. Bu masif hava nedeniyle buna futbol topu manzarası adı verilmektedir. Daha doğrusu bu gördüğünüz Amerikan futbol topuna benzetilmektedir. Sevgili arkadaşlar, karaciğer denilince biliyorsunuz bizim bir meşhur falciform ligamentimiz var. İşte bu ligament de bazen karaciğerin anterior yüzünde hava göründüğü zaman bu ligament de burada görünür hale gelebilir. Retroperitoneal hava, yalnız bu havayı görebilmek için retroperitonda belirgin bir yerde sınırları belli olacak şekilde görülmeyebilir. Burada sınırları belli olarak görülmekte ve bunu da biliyorsunuz yatarak direkt karın grafisiyle veya supin pozisyonda da görme şansına sahibiz. Bağırsak duvarındaki intramural havalar burada gördüğünüz üzere tamamıyla sınırları belirgin yuvarlaklar halinde görülmekte. Buna da pneumatozis intestinalis veya intramural hava adı verilmektedir. Aslında pneumatozis intestinalis daha önce söylediğim gibi yaygın peritondaki havaya da isim olarak verilebilir. Ama buradaki pneumatozis intestinalis'te kastedilen şey intramural hava. Bunu aslında pneumatozis intestinalis'i intramural bağırsak duvarındaki hava olarak değerlendirmek daha uygun olabilir. Daha öncekini bence kayda almayın. Eğer safra sisteminde bir hava varsa ona da burada kırmızı ile işaretlenmiş olarak pneumobili adını vermekteyiz. Kalsifikasyonlarda direkt karın grafisinde görebileceğimiz kalsifikasyonlarımız var. Bunlar özellikle kistler, bakın burada kistleri görebilmektesiniz. Bu kistlerin duvarlarındaki kalsifikasyon görülebilir. Fakat bunun yanında özellikle aort anevrizmaları ki bunlar splenik ve renal arterlerde olabilir ve bazen saküler organlarda da kalsifikasyon görülebilmektedir. Safra kesesi ve mesanede kalsifikasyonun taşlar aracılığıyla görülebileceği organlar arasında sayılabilir.
Bakın burada ne kadar büyük bir kalsifikasyon var abdominal aortada. İliak arterlerin ayrı bir yerini görmektesiniz. Bu çatır çatır aynen fayans gibi bir durumdadır. Gene aynı şekilde lateral grafide de kalsifikasyonun ne kadar yoğun olduğunu görmektesiniz. Splenik arterin kalsifikasyonu ise ejderhaya benzetildiği için böyle bir ad verilmiş ama bunu çok sık olarak görebileceğinizi zannetmiyorum. Okla işaretlenmiş yer splenik arterin kalsifikasyonunu göstermekte. Peki buna ne diyeceksiniz? Bakın vaz deferensteki kalsifikasyon felaket. Böbrek lojunu hatırlıyorsunuz. Bakın böbrek lojunda ne kadar korkunç bir taş görünümü söz konusu. Ekstraluminal gaz konusuna tekrar geri dönecek olursak bir seri perforasyon konusu akla getirilmeli. Anormal olan bir hava saptanması gerekiyor. Bakın crescent görünüm söz konusu ve abdominal cerrahi geçirmiş mi? Bu soru önemli. Veya endoskopik retrograd kolangiopankreatografi yapılmış mı? Onlarda da bir miktar ekstraluminal hava görülebilir. Evet, hava denilince aklımıza bir kere perforasyon gelmesi gerekiyor. Ama bunun haricinde de post-abdominal cerrahi ve ERCP, bazen safra kesesi ileusunda, bazen kolanjit gibi gaz yapan bakterilerin sorumlu olduğu tablolarda veya apsede de hava görülebilmekte. Beyaz kalsifikasyonlara gelince safra kesesi taşları, nefrokalsinozis ve lenf nodu kalsifikasyonu özellikle dikkati çekmektedir. Bir de torakolomber vertebralar ayakta direkt karın grafisinde en önemli görülen beyaz bölgelerden bir tanesidir. Böbrek lojunu, üreteri ve mesaneyi hatırlatmak için bunu koyduk. Böbrek lojumuz burası. Bakın bir IVP söz konusu ve üreter hattını görmektesiniz ve aşağıda iki taraflı olarak mesaneye doğru gidiyor. Burada da bir tek böbrek taşını görmektesiniz. Gene burada normal bir IVP ile böbrek, üreter ve mesane görülmekte. Gene IVP ile böbrek lojunda bir hidronefrozu görmektesiniz. Bunları böbrek lojuna alışmanız için görüntü olarak koydum ve üreter ve mesaneye gidişte burada görülmekte. Burada da böbrek taşlarını görmektesiniz. Böbrek lojunda görülen taşlar. Sağdaki film biraz mavi ama sonuç bizim için yeterli. Bu filmlerin hepsi Suzan abladan değil. Yani Suzan abladan aldığımı söylemiştim zaten. Şimdi bir bakalım, 71 yaşında bir erkek hasta idrarda yanma yakınmasıyla başvurmuş ve son yıllarda sık üriner enfeksiyonu var. Bir ayakta direkt karın grafisi çekilmiş. Bakın burada ne kadar keskin uçlu kare ve üçgen şeklinde iki büyük mesane taşı görmektesiniz.
Çok nadir de olsa pankreas bölgesinde kalsifikasyon görme şansına sahipsiniz. Bakın burada da torakal vertebralar, torakolomber vertebralar ne kadar belirgin bir şekilde ortaya çıkmış. Pelvis kemiklerinin de bir kırık olup olmadığı da direkt karın grafisinden rahatlıkla anlaşılabilir. Geldik gri bölgelere. Gri biliyorsunuz neydi? Yumuşak dokuydu. Böbrekler, safra kesesi ve psoas kası. Psoas kasını da göreceğiz. O da önemli bir kasımız. Psoas kasımızın yerini görmektesiniz. Psoas kası retroperitondaki önemli kaslardan bir tanesi ve yapı itibariyle bilateral olarak karın arka duvarını güçlendiren en önemli kaslardan bir tanesi. Psoas kasının gördüğünüz üzere rotası bu şekilde ve burada da kendisini görmektesiniz. Niye bu kadar psoas gösterdik? Bakın burada psoas'ta iki farklı bölge işaretli. Üçgen olan bölgede herhangi bir değişiklik söz konusu değil ama bakın burada hafif gri beyaz bir bölge. Bu da psoas apsesi. Ben şimdiye kadar hiç görmedim böyle bir şey. Açık beyaz gölgeler, özellikle açık çok, yani koyu beyaz mı diyeyim, açık beyaz mı diyeyim. Bunlar genellikle yabancı cisimler. İşte kemer olabilir, piercing olabilir, metal düğmeleri olabilir, intrauterin spiral olabilir. Bazı fermuarlar, aortik stentler ve inferior vena cava filtresi de ayakta direkt karın grafisinde görülebilecek açık beyaz yabancı cisimler. Bakın burada gördüğünüz maşallah çatal, bıçak, kaşık her şey var. Burada da çivileri görmektesiniz. Herhalde büyük olasılıkla bu çivilerde bir kaza sonucu belki çivi tabancasıyla söz konusu olmuş bir yabancı cisim girişini göstermekte. Peki bu yabancı cisim, tabi bunlar rektumda, söylemeye gerek yok. Tabii ayakta direkt karın grafisi, genel cerrahi, gastrointestinal sistem deyince aklımıza ileus gelmesi gerekiyor. Temel hedefimiz ileus. İnce ya da kalın bağırsaklarda bir ya da fazla lupun dilate olması ve sıklıkla hava sıvı seviyesiyle ortaya çıkan bir tablo, bir obstrüksiyon. İlgili bölgede hastanın yakınmaları yoğunlaşabilir, kusma olabilir ve rektum ve sigmoidde gaz var mı yok mu o bizim için önemli. Niye önemli olduğunu birazdan aktaracağım. Herhangi bir şekilde ileus olduğu zaman en korkulan komplikasyon obstrüksiyon ve sonucunda gelişecek iskemidir. Örneğin kolonda bir volvulus ve buna bağlı bir obstrüksiyon söz konusu ise özellikle Doğu Anadolu bölgesinde kolon SA akla gelmelidir. Tabii ki buradaki soru işareti bu obstrüksiyon parsiyel mi, total mi, izlenebilir mi, değil mi ona göre karar vermek gerekir. Eğer iskemi bulgusu yoksa beklenebilir.
Evet, bir ileusumuz var. İleusumuz var. Eğer rektumda gaz varsa bu iyi işaret. Çünkü en azından pasaj vardır ve beklenebilir bu hastada. Belki de en önemli bu dersin konusu ile ilgili nokta bu. İkinci önemli yer çekum. Eğer çekumda bir dilatasyon varsa, burada kompetan bir valv varsa burada duracak. Burada duracağına göre başka yerde bir hava sıvı seviyesi görülmeyeceği için bunu bir kolon obstrüksiyonu olarak değerlendirmek gereklidir. Eğer çekum boşsa o zaman ince bağırsak obstrüksiyonu akla gelmelidir. Yani klinik olarak filmden elde edebileceğiniz en önemli bulgular bu ikisi. İnce bağırsak obstrüksiyonun temel sebebi önceki ameliyatlardan kalan adezyonlar, yapışıklıklar. Dediğim gibi iskemi yoksa beklenme şansı vardır. Ama eğer kişide ateş, lökositoz, CRP yüksekse ve akut batın tablosu varsa o zaman cerrahi düşünülmelidir. Bakın ileus tablosu söz konusu. Hava sıvı seviyelerimiz var. Ama rektumumuzda da hava olduğunu görüyorsunuz. En azından burada bir pasaj olduğunu söyleyebiliriz. İnce bağırsak obstrüksiyonunda bakın gördüğünüz üzere bütün ince bağırsak ansları dilate olmuş durumda. Hava sıvı seviyesi gayet rahat bir şekilde görülebilmekte. Ama kolonla ilgili bir hadise söz konusu değil. Burada da rektumda da havayı görebilmektesiniz. Böylelikle biz bu dilate olan anslar nedeniyle bunun ince bağırsakta olduğunu söyleyebiliriz obstrüksiyonun. Eğer <clears throat> herhangi bir şekilde bir ileus varsa lokalizasyon da örneğin sağ üst kadranda ise bir kolesistite bağlı, sol üst kadranda ise pankreatit, sağ alt kadranda tabii ki apandisit, sol alt kadranda ise divertikülit akla gelmesi lazım. Abdominal bölgenin orta bölgesinde ülser ya da böbrek taşı da akla gelinmesi gerekebilir. Bu zaten sizin kabaca söyleyebileceğiniz bir şey. Sol alt kadrandaki divertikülite lütfen unutmayın. Burada bazen herni de olabilir. Bakın herni ile beraber olan hava sıvı seviyesini görmektesiniz. Bu da onun baryumlu filmi. Söyledim, adezyonlar en önemli nedenlerinden bir tanesi. Herni, kanser, safra kesesi hastalıkları, intusepsiyon ve inflamatuar bağırsak hastalığı da ince bağırsak obstrüksiyonların nedenleri arasında sayılabilir. Burada sağ üst kadrandan sol üst kadrana doğru bir görünüm söz konusu. Bu ince bağırsak obstrüksiyonu. Bunu böyle merdiven şeklinde olduğu için buna merdiven belirtisi adı verilmiş. İnce bağırsak obstrüksiyonuna özgü bir durum. Gene bu da ince bağırsak obstrüksiyonu ile ilgili olan bir yay belirtisi. Bu yayın şeklini burada görebilmektesiniz ve çapımız da var. Biliyorsunuz neydi? 3, 6, 9 kuralımız vardı. Bunu uygularsanız ne kadar geçerli olduğunu da tespit edebilirsiniz.
Bir de inci kolye belirtisi var. Hava sıvı seviyesi ince bağırsakları böyle sanki kolyeymiş gibi aşağıdaki şekilde görüldüğü üzere gösterebilir. Buna da inci kolye belirtisi adı veriyoruz. Slaytları yüklerken bazen bu Explain Everything programı slaytlarımın bir kısmını yiyor maalesef. Kolon obstrüksiyonu söz konusu olduğu zaman kolonda bir mekanik obstrüksiyon esas olarak kabul edilir ve kanser akla gelmektedir. Kolon obstrüksiyon bölgesinde geriye doğru bir dilatasyon söz konusu olur. Yani obstrüksiyon bölgesi burasıysa bu bölgeden geriye doğru bir dilatasyon olabilir. Çok az ya da hiç hava görülmeyebilir. Nedeni kolonun suyu absorbe etmesidir. Rektum ve sigmoid bölgesinde de çok az veya hemen hemen hiç hava olmaz. Eğer kalın bağırsakta bir obstrüksiyon varsa bu luplar çok büyük olduklarından dolayı pek üst üste gelmezler. Eğer ileoçekal valv gene kompetan olduğundan, boşaltma olacağından dolayı ince bağırsaklarda da hemen hemen hiçbir zaman hava görülmez. Yeter ki ileoçekal valv kompetan olsun. Kalın bağırsak obstrüksiyon nedenlerine gelince tabii birinci sırada tümör, ikinci sırada volvulus, üçüncü sırada herni, divertikülit ve intusepsiyon mutlaka akla gelmelidir. Bunları şimdi biraz daha göreceğiz. Volvulus, kolonun kendi ekseni etrafında dönmesidir. Sigmoid kolonun kendi mezenteri olduğundan twist'e eğilimlidir. Çekum ise retroperitona bölgede olduğundan dolayı pek volvulus'tan etkilenmez. Ama eğer bazen peritonda bir defekt olursa ve çekum mobil hale gelirse o zaman çekum da aslında volvulus'a tabi olabilecek organlardan bir tanesi. Volvulus'u gördünüz, kendi ekseni etrafında dönüyor ve bir obstrüksiyona yol açıyor. Eğer herhangi bir yerde volvulus varsa ki bakın burası sigmoid volvulus, sigmoid volvulus'tan dolanma bölgesinden başlayarak uzağa doğru bir dilatasyon söz konusu olur kalın bağırsakta. Bu da çekal volvulus, bölge burası, bölgeden yukarıya doğru bir ilerleme söz konusu olmuş. Bunu da bağırsaktaki hava sıvı seviyesinden görebiliyoruz. Bu da aynı şekilde bir sigmoid kolon volvulusu. Herniden bahsetmiştik. Herninin bir özelliği var. O da abdominal duvarda bir hava görüntüsü. Bu da ender olarak görülebilecek nitelikte olan grafilerden bir tanesi. Buna bağlı olarak bu herniden bağırsakların yukarı çıkmasıyla ilgili olan bir durum.
Telefon için kusura bakmayın. Bir de yenilmiş elma işareti denilen bir hadise söz konusu. Bakın burada fokal bir strüktür var. Sanki iki taraflı yenilmiş bir elma gibi olduğu için böyle güzel bir isim bulmuşlar burada. Bir de parmak izi belirtisi var. Parmak izi belirtisinde ise esas olan durum şu. Bağırsak duvarında kalınlaşma nedeniyle haustralar belirgin hale gelirler. Haustralar belirgin hale gelince de böyle bir parmak izi görüntüsü olacak. Ama bunu hani ne derecede parmak izi demişler vallahi açıkçası ben de bilmedim. Ama her birini bir parmak izi olarak değerlendirmişler ve buna da öyle bir isim vermişler. Tebrik etmekten başka çare yok. Bir de eğer sekonder fibrozis varsa ülseratif kolitte burada gördüğünüz haustralar kayboluyor ve gördüğünüz üzere böyle bir demir boru manzarası, haustraların olmadığı düz bir yapı ortaya çıkıyor. Bu bence uygun bir isim. Bir de sevgili arkadaşlar bunu mahsus koydum. Bu bir mide ülseri. Mide ülseri baryumlu filmde çıkmış. Eskiden yaygın olarak kullanılan bir durumdu. Bakın görüyorsunuz burada ülserin merkezi ve ondan olan radyal görüntüler görülmekte. Bu da tarihi bir film. Artık günümüzde geçerli kalmadı pek. Bir de intussusception'dan ya da invajinasyondan bahsetmemiz gerekiyor. İnce bağırsak kalın bağırsağın içine giriyor. Biz bunu her zaman için teleskop gibi diye söylüyoruz. İçine girerek bu bölgede bir obstrüksiyona neden olmakta. Bakın burada da çekumda bir intussusception'dan bahsediyoruz. Çift kontur görünümü söz konusu olmakta. Sevgili arkadaşlar, böylelikle bu direkt karın grafisini, ayakta direkt karın grafisini bitirmiş olduk. Kendi konum olmamasına rağmen eski bilgilerimi gözden geçirerek size kısa faydalı olabilecek noktalar aktarmaya çalıştım. Sağlıcakla kalın, başarılar.